Diyarbakır, Mezopotamya Turizm ve Gastronomi Fuarı'na ev sahipliği yapıyor sevgili seyirciler. İlk olmasına rağmen fuara ilgi çok büyük. Doğu ve Güneydoğu'nun sazı da sözü de birbirinden meşhur lezzetleri de Diyarbakır'da meraklılarını bekliyor.
Halaylar çekildi, türküler söylendi. Doğu ve Güneydoğu'nun lezzetleri sazla sözle yarıştı.
Kelle paça, kelle paça, Maraş burada, kelle paça.
Puan vermeye mi geldiniz?
<laughs> Evet tabii ki. Bol tereyağlı. Tavsiye ederim.
Her taraf geldi, çok güzeldir.
Sizin kadar güzel yapabilmişler mi?
Emiz Hanım.
TÜRSAB Diyarbakır'da 1. Mezopotamya Turizm ve Gastronomi Fuarı düzenledi.
Havuç ekşilisi, ekşili kabak sulusu, tarhana çorbamız, içli köftemiz, mimbar.
Tandırda 3 saat beklettikten sonra bunu sabah saat 5'te servise sunuyoruz.
%80 turistin geldiği 5 şehrin dışında turizm yapabilirsek ancak 100 milyonun üzerinde bir turist ağırlama şansımız var. Dolayısıyla bu bölgelerin de turizme kazandırılması gerekiyor.
Diyarbakır türkülerini böyle hiç dinlememiştik. Big Bando ekibi Diyarbakır'da ezber bozuyor. Onlar Diyarbakır'ın en güzel türkülerini işte böyle bandoyla söylüyor.
Türküler kulakların pasını sildi. Siirt'in kebabı, Mardin'in dolması, Maraş'ın kelle paçası, Urfa'nın çiğ köftesi de mideleri şenlendirdi.
Diyarbakırlıyım ben. Yani Kahramanmaraş'ın diğer illerin hepsinin buraya gelmesi çok güzel olmuş.
Fuarın olmazsa olmazı sıra gecesi Şanlıurfa ekibi burada. Onlar sürekli sıra gecesi performansı sergiliyor ve bir taraftan da çiğ köfte yoğruluyor.
Yemekten sonra tatlı olmazsa olmaz.
Burası da Kahramanmaraş bölümü. Meşhur Maraş dövme dondurması. Elimde bir balta var. Şimdi kesmeye çalışacağız. Böyle mi vuracağım? Vurayım öyle.
Evet, çok
Oo.
Fuar pazar akşamına kadar açık.
Sevgili seyirciler, Kanal